Merhaba, hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Photoshop programına genel bir bakış atacağız arkadaşlar. Hangi menüler var? Bu menüler ne işe yarıyor? Veya hangi araç çubuklarını kullanmalıyız? Çıktıyı nasıl almalıyız? Çalışırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunları değerlendireceğiz arkadaşlar. Hazırsak videoya geçelim. Yeni bir proje açıyorum. Başlıksız 1, 16, 12, tamam, olduğu gibi başlatıyorum. Böyle bir ekran karşımıza geldi. Şimdi yukarıda dosya var, düzenle var, görüntü var, katman var, metin var, seç var, filtre var, 3 boyutlu var, görünüm var, eklentiler var, pencere var, yardım var. Bakıldığı zaman üst menü bayağı kalabalık. Bunun altında bir ev simgesi var. Burada simgeler var. İşte çeşitli ayar yerleri var. Sol tarafa geldiğim zaman şurada araçlar var arkadaşlar. Araç çubuğunu istediğim yere sürükleyebiliyorum. Ben solda kullanıyorum. Daha sonrasında sağ tarafa bakıyorum. Sağ tarafta ayarlar, özellikler, katman, bilgi, kitaplık, renkler geldi buraya. Altta yollar var, kanallar var. Bunlar ne oluyor? Hadi gelin göz atmaya devam edelim arkadaşlar. İlk etapta üst menüyü ele alalım. Dosya bildiğimiz bilgisayar programlarında olan Ctrl New, yani yeni bir proje oluştur kısa yolunu buraya vermişler. İsterseniz Ctrl New kısa yoluyla beraber bir çalışma başlatabilir veya gelip buradan dosyaya yeni dediğiniz zaman yeni bir Photoshop çalışma dosyası oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bir altında aç var. Bu aç ne demek oluyor? Ctrl Open, yani önceden çalıştığım Photoshop dosyasını aç komutu arkadaşlar. Bir işte göz at. Programlar arasında göz atmaya yarar. Farklı aç. Alt Shift Ctrl O, farklı bir şekilde farklı formattaki dosyaları buraya çağırabilirsiniz. Akıllı nesne olarak aç. Akıllı nesne olarak aç demek ne demek oluyor? İlerleyen derslerimizde katmanlara geçtiğimiz zaman akıllı nesne ne demek sorusunun cevabına tekabül edecek. Takipte kalalım. Son kullanımlı aç. Son kullanımlı aç kullanılan bir menüdür arkadaşlar. Burada en son çalışmalara göz atabilirsiniz. Genelde siz isim verin. Ben isim vermemişim. Burada uzantılar var. .psd, .jpeg, .png veya .büyük JPEG olarak kısa yollar var. Bunlar ne demek oluyor? Bunlar da dosya uzantıları arkadaşlar. Dosyaların çalışma çeşidi diyebiliriz. Kabataslak olarak .psd'ler Photoshop çalışma dosyasıdır. Bu böyle bilinen .jpeg fotoğraf dosyasıdır.
.png ise atıyorum bir tane ağaç yaprağını ben buraya getirmek istiyorum. Veya getirdim burada, kendimi buradan sadece almak istiyorum ve başka yere entegre etmek istiyorum. Eğer kendimi saydam bir şekilde çıkartıp PNG olarak kaydedersem kendimi bir başka çalışmaya saydam olarak entegre edebilirim. Bu demek oluyor arkadaşlar. Altında kapat var. Kapat şurada bulunduğunuz başlıksız bir sekmesini kapatır. Tümünü kapat. Eğer burada birden fazla çalışma yapıyorsanız, birden fazla proje açıksa hepsini birden kapatır ve ana sayfaya döndürür sizi. Devam ediyoruz. Kaydet şu anda aktif değil çünkü şuradaki katmanda ben hiçbir çalışma yapmadım. Yeni proje başlattım ve olduğu gibi duruyor. Hadi gelin katmana tıklayalım şu sağ taraftan. Katman üzerinde bir şeyler yapalım. Şuradan geldim. Fırçama geldim. Fırça aracına geldim. Şöyle bir çizgi çekiyorum ve geliyorum dosyaya. Gördüğünüz gibi kaydet aktif hale geldi. Kaydet Ctrl Save. Ctrl Save'in kısa yolu CTRL S tuşudur arkadaşlar. Farklı kaydet Shift Ctrl S. Kaydete bastığınız zaman size ilk etapta bir atama yeri çıkacaktır. Nereye kaydetmek istiyoruz? Bunu bize soruyor. Bu bilgisayar masaüstü veya farklı bir yer. Masa üstünde dosya adını değiştirelim. Eğitim 1 yapalım. Eğitim 1 olarak çıktısını almak istiyorum. Kayıt türü JPEG mi olacak? Photoshop dosyası mı olacak? Veya buradaki diğer ayarlar mı olacak? Buna karar veriyorsunuz. Photoshop dosyası olarak kaydedelim. Kaydet butonuna basıyorum. Ve kaydetme işlemi gerçekleşti. Şimdi sağlamasını yapalım. Masa üstüne gidelim. Eğitim 1 gördüğünüz gibi şuraya geldi arkadaşlar. Photoshop'u geri açıyorum. Dosya diyorum. Kapat diyorum. Burayı kapattı. Dosya diyorum. Aç diyorum. Aç dedikten sonra masa üstünde daha demin kaydettiğimiz proje dosyasını bulalım. Eğitim 1.psd. Aç diyoruz. Aç dedikten sonra gördüğünüz gibi çalışmamız otomatikman buraya geldi. Daha sonrasında dışarı aktar seçeneği var. Farklı kaydetle hemen hemen aynıdır. Ama burada farklı dışarı aktarı seçtiğimiz zaman bir takım başka ayarlar da yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle ki buradan ölçeklendirme yapabiliriz. Ölçeklendirme ile beraber dışarıya aktarabiliriz. Genişliği, yüksekliği istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Yani dışarı aktarırken çalışma ebatını kendimiz belirleyebiliriz. Çalışma özelliklerini, dışarı aktardığımız fotoğrafın özelliklerini kendimiz tekrardan boyutlandırıp atayabiliriz arkadaşlar.
Renk uzayını sRGB'ye dönüştürebiliriz. Renk profili yapabiliriz. Telif hakkı ve kişisel bilgileri ekleyebiliriz gibi gibi ayarları var. Eğer incelerseniz siz de göreceksiniz bunları. Dosya menüsünde fazla takılı kalmak istemiyorum. Burada arkadaşlar otomatikleştir var, toplu iş var. PDF sunumu olarak hazırlayabiliriz. Komut dosyaları var, görüntü işlemci vesaire bilmem ne. Bunları zamanla kullanacağız arkadaşlar. Bilmeniz gereken yeni proje nasıl açılır? Eskiden çalıştığımız proje nasıl getirilir? Kaydetme işlemi nasıl yapılır? Sekme nasıl kapatılır? Burada bilmeniz gereken olay bu. Hemen geçelim bir yan menüye. Düzenle menüsü, geri al, yenile, işte ara, yazım denetimi, dolgu vesaire bilmem ne. Burada tercihler diye bir kısım var. Bu tercihlere kabataslak olarak bir göz atacağız. Daha sonrasında bir videoda bu tercihlerde neleri bilmeniz gerekiyor? Bununla alakalı bir video daha gelecek arkadaşlar. Takipte kalmaya devam edelim. Tercihlere geldiğim zaman burada Photoshop'un bütün ayarlarını değiştirebildiğim bir arayüz karşıma çıkıyor. Bunu detaylı olarak inceleyeceğiz. Düzenli mesela şu anda geri al açık değil. Geri alın kısa yolu Ctrl Z'ymiş arkadaşlar. Yenile Ctrl Shift Z. B'ye bastım. Şuradan rengi değiştireyim. Şuraya geldim, tıkladım. Şöyle bir renk yaptım. Şöyle bir çizgi açtım. Düzenleye bakıyorum arkadaşlar. Fırça aracı geri alınsın. Ctrl Z'ye bastığım zaman fırça aracım geri alınacaktır. Bastım, geri alındı. Tekrardan geri getirmek için fırça aracı yenilensin seçeneğini tıklarsam burası geri gelecektir arkadaşlar. Görüntü mod arkadaşlar. Bu modu projeyi açarken belirlediğimiz ayarları tekrardan değiştirebildiğimiz yerdir. Ayarlamalar var. Burada parlaklık, kontrast ayarını veya düzeyleri veya eğrileri ayarlayabiliyoruz. Bu ayarları tek tek ele alacağız zaten. Sık kullanılan ayarların kısa yolları zaten en üstte görünür. Ctrl L ve Ctrl M. Bunların haricinde kamera RAW'da fotoğrafı biz düzenleriz. Alta geliyorum, otomatik tonlama. Tıklıyorum otomatik tonlamaya. Otomatik tonlamayı yaptı zaten, fotoğraf olmadığı için, çizim olduğu için pek bir şey değişmedi. Otomatik kontrast, otomatik renk. Yeni başlayanlar bu ayarları kullanırsa bir fotoğrafta çok güzel sonuçlar alabilirler. Ama Photoshop'u kullandıkça, neler yapabileceğinizi gördükçe çok daha iyi şeyler yapacaksınız arkadaşlar ve Photoshop'un sonu yok. Yani şöyle söyleyeyim, her yeni güncellemede çok güzel ayarlar geliyor. Mesela gökyüzünü değiştirebildiğimiz bulutları farklı bulutlar yapabiliyoruz, gün batımı yapabiliyoruz. Fotoğrafa dokunmadan, biz müdahale etmeden otomatik olarak bunu Photoshop kendisi yapıyor arkadaşlar. Çok güzel özellikler var. Görüntü boyutu, buna değinmek istiyorum. Görüntü boyutu, şöyle tıklayalım görüntü boyutuna. Şimdi burada 16:12 çözünürlük 118.11.
Çözünürlüğü buradan değiştiriyoruz. Bununla alakalı detaylı bir video da gelecek. Kısa bir video gelecek ama sizinle beraber şu görüntü boyutunu hemen bir değiştireyim. 10 yapayım. Tamam diyeyim. Şu anda bitmap olayı gerçekleşecektir. Gördüğünüz gibi buradaki çalışma boyutu düştü. Bunu büyütmek için CTRL artı 0'a bastığım zaman eğitimlerde verdiğim pikselleşme olayı budur. Bunu tekrardan geriye alalım. Görüntü boyutuna tıklayalım. Çözünürlüğü 300 yapalım. Tamam diyelim. CTRL artı 0 tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi geri geldi. Yani çözünürlüğü bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şu anda pek fazla bir şey ifade etmiyor diyor olabilirsiniz ama ince ayarları var. İnce ayarlarını ilerleyen günlerde gireceğim. Görüntü döndürme. 180 derece döndürme var. Görüntüleri bu şekilde döndürebilirsiniz arkadaşlar. Saat yönünde döndür, 90 derece döndür, isteğe bağlı döndür. Buradan bunları yapabilirsiniz. Katman. Bir sonraki videonun içeriği olan katmanlara geliyorum ve bu videoyu kapatacağım arkadaşlar. Yeni katman nasıl oluşturulur? Ctrl Shift N tuşu kısa yolu, burada katmana isim verebiliyoruz. İşte katman 1 olarak kalsın. Renk atayabiliyoruz. Modunu farklı şekilde modlarda açabiliyoruz ve opaklığını müdahale edebiliyoruz. Hadi bu geri kalan bütün bilgilere ve Photoshop incelemesine bir sonraki videoyu bırakalım. Çünkü videoyu birazcık uzattık. İzleyiciler uzun videoyu izlemeyi sevmiyor. Bunun farkındayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.